Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Car Parking oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi Car Parking'de ben kastım baya. Bu Car Parking hileli olduğu için. Çünkü hilesiz de abi kasıyorum kasıyorum ama ben coin kazanamıyorum bildiğiniz gibi arkadaşlar. Hilesizde. Hilesizde çünkü coin kasma yeri gözükmüyor. Yani böyle görev yapma yeri gözükmüyor. O yüzden ben de görev yapamıyorum ve coin kasamıyordum. Ve onun için hileli indirmek zorunda kaldım. Siz de Happy Mod'u indirip hileli oyunlar indirebilirsiniz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi acayip oyuna bu arada yeni otobüs geldi arkadaşlar. Haberiniz varsa böyle otobüs geldi. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu araba da böyle Audi bu. Şu araba da oyuna yeni geldi. Birkaç gün önce geldi güncellemede. Ama bunu Ford yaptım. Ford falan filan ıvır zıvır bir şeyler yaptım bu arabaya. Böyle oldu. Bu araba da böyle oldu. Arabaya gittim böyle Türk bayrağı yaptım benzin deposuna. Türk bayrağı yaptım. Buna da Ford yazdım. Buna çok bir şey yapamadım. Çok modifiye yapmak istemedim. Ford olursun mod yazdım. Böyle bir şeyler yazdım. Böyle bir şeyler yaptım. Evet. Hazırsanız arkadaşlar Survivor'a başlayalım ya. Biraz araba sürelim. Arabayı sürsem mi ne etsem ya? Hangi arabayı sürelim arkadaşlar? Arkadaşlar isterseniz benimle ekip olup size bir araba hediye edebilirim. İstediğiniz bir araba varsa hediye edebilirim isterseniz. Ya böyle Toyota var. BMW M10'um var. Böyle plakalarım da yaptı. Plakalar da var. Bunu niye tampon takılmamış? Ben bunu en son tampon takmıştım. Arkaya da tampon takıp. Böyle çok sade. Ben sade şeyleri sevmiyorum. Çok dolu bir şey yok mu böyle? Acayip dolu. Oy, BMW M10'dir bu.
Evet. Uy, acayip güzel oldu. Bekle. Bunun da rengini siyah yaptık mı? Siyah siyah siyah. Aa, böyle parlayan siyah. Oh, acayip güzel oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Su içip geldim. Evet, şu tamponun rengi. Arkadaşlar siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Ben birinci sınıfa gidiyorum. Oy, çok güzel oldu BVM Emon'a da. Gidelim böyle 01 Adana'mızı takalım. Abi plakalar da var. Böyle 34 KSF. Bu var. 42 Konya J 48 55. Bu arada bizim arabanın plaka. O yüzden yaptım. Bizim araba da satılır. Benim hayalimdeki araba şey ya. Keşke o niye bu arada böyle oluyor? Oy, bu da büyük, çok güzel Mercedes'imiz var. Değil, azıcık dans edeyim. Vay vay vay. Şema vay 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 vay. Şema neyse geçelim. Aa, bunlar böyle mi? Ben bunu eskiden yapmış mıydım hatırlamıyorum. Ben bunu yapmamıştım ya. Ben bunu hatırlamıyorum. Bunu ne zaman yapmışım ya ben? Ha. Bu gösterdiğim araçlar. Ama bu ağaç niye böyle oluyor? Seçiyorum. Böyle yapayım. Neyse abi bununla gezelim mi biraz? Biraz piyasa yapacağım ben bununla, bekle. Kaç HP oldu? 415. Oh, bu bayağı HP oldu. Ben bunu çok güzel, çok hızlı yapacağım. Evet, oldu. Acayip güzel yaptık. Motoru da fullledik. Acayip iyi oldu arabamız. Şöyle yaklaşık 5 dakika olmuş. Ne çabuk oldu ya 5 dakika. Evet, geziyoruz biraz piyasa. Biraz piyasa Aa. O. Toz duman ettim Murat 131. Bu motoru bunu nasıl yapmışız? Ben bu kadar güçlü olacağını düşünmedim vallahi. Şunu şuraya koyalım. Heh, koyduk. Bakalım kaç tane gidiyor. Araba 5 dakika yerinde durmuyor ki. Heh. Belli değil. He. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 2 dakika ben bir şeyler yapıp geldim. Birdenbire gerçekçi oldu bu. Neyse hadi. Ne dedik lan? Ne yaptık biz belli değil. Bilmediğim bir şeylere dokunayım işte. Aa. Aa. Böyle yapınca akşam oluyor. Böyle kalsın. Gündüz gece gideriz biz gündüz gece.
Vallahi ya, bir araba beğendim. Olmuş bir Murat 131 100 TL. Şuna bak abo. Arabanın ağzı burnu yamuldu. Zaman yolcusu Nasrettin Hoca. Honda'ya bak. Honda hayat Honda. Niye böyle yapıyor? Honda'yı aldım enayi. Burada bir tane Clio'muz var. Clio. Bilmiyorum ben bu arabanın ismini. Ama güzel oldu. Şuraya dedim ki dünyayı sevmedik, Clio'yu sevdik yazdım. Tampon siyah ettim. Ama tampon ben siyah ettiğimi beğenmedim yani tampon. Tampon ben çok da beğenmedim. Çok da güzel olmadı. O yüzden tamponu sökeceğiz. Tampon yani yok tampon. Ben tamponu hiç beğenmedim vallahi. Arkayı da söktük, önü de söktük. Güzel oldu böyle arabamız. Şu an bir plaka yaptım. 20 HA 55 55. Böyle bir şeyler yaptım. Bizim arabanın plakasını taktım her zamanki gibi. Üstte bir tane Türk bayrağı yapıştırdık. Abi da bir tane Türk bayrağı. Şurada bir tane Türk bayrağı var da plakadan gözükmüyor.
Şu küçük Türk bayrağı bak. Gitti Türk bayrağı. Murak çıkmış. Wow. Aluk aluk aluk. Böyle oldu araba. Bence güzel oldu ya. Güzel oldu. Acayip iyi oldu araba. Gerçek Clio'ya benzememiş mi? Aslında Ford. O ses nereden geldi? Aa. Onun güzel bir şey yap. Ah. Hep çoğu arabada böyle bir şey yap. Zıkkım. Bu ne ya? Hiçbir şey beğendiremiyoruz adamlar ya. Aa. Vallahi ben güzel bir şey üretirim ha. Arabayı beyaz yap bir. Beyaz yap. Full beyaz yap. Rengi ne böyle? Oy çok güzel oldu. Arabayı böyle çek. Güzel bir araba yapacağız bunu. Ama gördüğünüz var ya, Ronaldo'nun külüstürü olacak lan. Ronaldo'nun böyle aldığı içinde bir tane külüstür var ya. Aynı onu edeceğim lan. Neymiş? Nereye yazıyor? L A T L A T L A T L L L A T. Arkadan kopya çeke çeke bak. Ne yapayım? Ne yapayım başka? Ama şöyle nerede? Hemen L yapalım. L L L L L L L L A A A A A ve T ve bir daha A, bir daha. Ve şöyle gri de yapalım, küçültelim. Aynısı oldu mu? Bence biraz benzedi. O kadar da olmasa da biraz benzettik abi. Ne yapak?
Ben bunu, bu külüstürü güzel bir La Ferrari yapacağım. Belki Bugatti olur. Belki Bugatti yaparız bunu. Belli olmaz, hadi geçelim. Oyunda çok saçma bir şey yapmışlar. Bugatti'den hızlı araba var oyunda. Çok saçma değil mi? Bence saçma. Ben saçma diyorum. Bence saçma mısınız değil mi? Siz karar verin. Ben saçma diyorum. Vay, bu havada tampon mu var? Buna tampon mu takılıyor? Oo. Güzel. Beğendim bak tampon takılıysa. Güzelmiş. Aa, öyle de tampon takılıyor. E bu ne? Nereye boyuyoruz? Bir yeri boyamadı bana. Arabanın rengi çok kırmızı olmadı. Heh. Bu acayip kırmızı. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.